Acı çekmeden ölmenin hiç yolu yok mu? Kocaman, ev büyüklüğünde bir kaya düşünün. Kaya havada asılı duruyor ve siz onun tam altındasınız. Bu kaya üzerinize, başınızın üzerine düşse acı duyar mısınız? Ev büyüklüğünde bir kaya mı? Korkunç bir şey olacağı kesin. Korku değil sözünü ettiğim. Acı duyar mıydınız? Dağ gibi bir kaya, on binlerce ağırlık, duymazdım herhalde. Ama kaya üzerinizde asılı durdukça hep dehşet içinde olurdunuz. Bundan korkmayacak kimse yoktur. Acı duymayacağını bilmesine karşın herkes yine de ya düşerse diye acıyla kıvranırdı. Taşın kendisinde acı yoktur ama taştan duyulan korkuda acı vardır. Tanrı da ölüm korkusundan duyulan acıdır. Kendinizden yola çıkarak yaptığınız bir değerlendirme olmasın bu. Ancak kendinize bakarak bir değerlendirmede bulunabilirsiniz. Yaşamakla yaşamamak arasında hiçbir fark kalmadığında özgürlüğüne kavuşur insan. Herkes için amaç budur. Amaç mı? O zaman kim yaşamak ister ki? Hiç kimse. Hayat acıdır, hayat korkudur ve insanoğlu mutsuzdur. Acı ve korkuya karşılık verilmiştir hayat. Hep aldanılan yer burası. Daha hassas bir soru sormak istiyorum. İnsanlarla bir araya gelmekten kaçındığınıza ve onlarla pek az konuştuğunuza inanıyorum. Yargımda haksız mıyım? Toplu olarak insanları sevdikçe kişilere karşı sevgim o oranda azalıyor. Kimseyle aynı odada iki gün bile geçiremem. Bunu deneyimlerimden biliyorum. Bana yaklaşan kimse kişiliğimi eziyor, özgürlüğümü sınırlıyormuş gibi geliyor bana. İnsanlarla ilişkiye girer girmez onlara düşman kesiliyorum. Ama kişilere nefretim arttıkça genel olarak insanlığa sevgim de o oranda artıyor. Ben hem acı çekiyor hem yaşamıyorum. Denklemin bilinmeyeni benim. Her şeyin başını sonunu kaybedip sonuçta adını bile yitiren bir hayaletim. Acaba insan delirirken farkına varıp kendini inceleyebilir mi? Dostoyevski, Karamazov Kardeşleri.